Çocuk neden merak eder?
Merak aslında çocuk için çok önemli temel ihtiyaçlardan bir tanesi. Yani her dönemde çocukların ihtiyaçları farklılaşıyor. Örneğin 0-2 yaş döneminde işte emme, ağız bölgesinde doyumun sağlanması, daha sonra işte tuvalet kontrolü filan. Özellikle çocuklar sadece deneyimleyerek öğrenebiliyorlar. Arkadakini merak ederek öğrenebiliyorlar. Dolayısıyla merak anne sütü kadar değerli ve önemli çocuk için. Nasıl ki anne sütünü yeterince vermediğimizde ya da yeterince anneyle o dönemde bağ kuramadığında sorun yaşıyorsa, merak duygusu karşılanmamış çocuklar da okulda özellikle sorun yaşıyorlar. Çünkü merak ihtiyacı karşılanmayan çocuklar genellikle kayıtsızlık ve umutsuzluk içine giriyorlar ve böylece derslere karşı, kitaplara karşı, bilgiye karşı ilgilerini giderek kaybediyorlar.